Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlere eTwinning hakkında bilgi vermek istiyorum. eTwinning Live'a nasıl giriş yaparız? Öğrenci olarak eTwinning TwinSpace'te neler yapabilirsiniz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak Google arama çubuğuna eTwinning yazıyoruz ve çıkan linke tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza bu sayfa açıldı. Size bu sayfanın farklı türleri de açılabilir. Şu şekilde de açılmış olabilir çocuklar. Bu şekilde sayfa karşınıza çıkmış olabilir. Ya da bu şekilde çıkmış olabilir. Hiç fark etmez. Hangi şekilde çıkarsa çıksın yapmamız gereken öğretmeninizin verdiği kullanıcı adı ve şifresini yazmak. Ben bir öğrenci kullanıcı adı oluşturdum. Bu şekilde size göstermek istiyorum. Şifre bölümüne öğretmeninizin sizin için belirlediği şifreyi yazıyorsunuz. Ve login diyoruz çocuklar. Evet, dil İngilizce gördüğünüz gibi. Şurada İngilizce yazan kısmından çocuklar bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz. İndiriyorum bakın. Türkçe dili gelene kadar en alttaydı. Kaçırdık. Tekrar indiriyorum. Evet bakın. Türkçeyi seçtim ve artık sayfa İngilizce değil Türkçe çocuklar. Bu şekilde yaparsanız yanlış yapmazsınız. Peki neler yapabilirsiniz buralarda? Bakalım. Aşağıya doğru iniyoruz. Çocuklar, eTwinning projelerinde sizler için neler var? Burada yüklenen çalışmaları inceleyebilirsiniz. Öğrencilerin, arkadaşlarınızın, öğretmenlerinizin paylaştığı çalışmaları inceleyerek onlar hakkında yorum yapabilirsiniz. Nasıl yorum yapıyoruz bakalım. Mesela bu çalışmayı incelediniz diyelim. İzlediniz, beğendiniz, beğen tuşuna basabilirsiniz. Yorum yap kısmından, bakın yorumlar kısmına basarak yorum yapabilirsiniz. Ne yazabiliriz mesela? Çok güzel olmuş. Tebrik ederim. Ne yazmak istiyorsanız çocuklar. Tebrik ederim öğretmenim diyebiliriz. Öğretmeniniz paylaşmış çünkü bunu. Gönder dediğimde bakın bu şekilde gönderildi yorumumuz. Bu şekilde ilerleyerek tüm çalışmaları inceleyebilirsiniz çocuklar. Bakın burada birçok çalışma mevcut. Bu şekilde beğenebilirsiniz dediğim gibi arkadaşlarınızın, öğretmenlerinizin gönderilerini. Başka neler yapabiliriz? Hemen yukarı çıkıyoruz çocuklar. Evet. Burada bakın sizi ilgilendiren bölüm çocuklar. Bir, bu ana sayfa kısmı. İki, forum kısmı. Forum kısmına bakalım.
Forum kısmında çocuklar sizler için açılan başlıklara giriş yaparak düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ama sizin için olmayan kısımlara yorum yapmamanız gerekiyor. Çünkü öğretmenlerinizin yazdığı yorumlar farklı değerlendiriliyor. Sizin yaptığınız yorumlar farklı. Bu yüzden öğrenciler için olan sorulara cevap verin lütfen. Burada mesela Ocak ayı öğrenciler için diyor. Bu sizin için çocuklar. Buraya tıklayarak size sorulan soruya cevap verebilirsiniz. Ne diyor bakın? En çok sevilen oyunlar. Tıklıyorum buraya. Hangi oyunlar çok sevildi diye soru sormuş öğretmenimiz. Giriyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz çocuklar. Bakın burada cevap yazma yeri var. Hangi oyunu çok sevdiyseniz bunu yazabilirsiniz. Mesela hangi oyunumuz vardı? bir, iki, üç oyunumuz vardı. Dikkat ve odaklanma gerektiren. bir, iki, üç oyunumuzu çok sevmiştim diyebiliriz. Bunu düzenleyebilirsiniz. Koyu renk yapabilirsiniz. Yan bakın, altı çizili yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış çocuklar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Video ekleyebilirsiniz, resim ekleyebilirsiniz, dosya ekleyebilirsiniz, link ekleyebilirsiniz. Bu şekilde eklemeler mevcut. Ama e, genellikle düşüncelerinizi yazmanız için çocuklar sorular soruluyor. Öğretmeniniz hangi şekilde istediyse o şekilde yapabilirsiniz. Mesajınız bittikten sonra teslim ediyoruz bakın. Sizin kullanıcı adınızı çocuklar, burada cevabınız çıktı. Gördüğünüz gibi oldukça kolay çocuklar, zor değil. Sadece sizle ilgili olan bölümlere yazmanız gerekiyor. Burası önemli. Oturuma geri dön diyorum. Bakalım başka sizle ilgili sorular var mı? Bakıyoruz. Proje değerlendirmeleri diyor. Burada var diye hatırlıyorum mesela. Öğrenci değerlendirmesi. Bakın burada veli değerlendirmesi var. Ee, Aralık ayında yazmamış ama sizin için olan çocuklar öğrenci ise öğrenciyi kullanmanız gerekiyor. Bakın bu şekilde projemiz hakkındaki düşüncelerinizi yazmanızı istemiş öğretmenimiz. Yine ne yapıyorum? Geldim cevap yazma bölümüne. Projemiz hakkında ne düşünüyorsanız çocuklar onu yazmanızı istiyoruz burada. Beğendiyseniz beğendiğinizi ya da bazı şeylerini beğenmediyseniz bunları yazabilirsiniz. Ee, bu oyunda mesela zorlandım olarak belirtebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çevrim içi toplantılar bölümü var bakın burada çocuklar. Eğer e, online toplantı düzenlediyse öğretmeniniz sohbet odası görüşmesi buraya girerek katılabilirsiniz. Tıkladığınızda otomatik olarak bakın siz sohbet odasının katılımcısı olarak gözüküyorsunuz. Kullanımı bu şekilde buraya da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kullanımı oldukça kolay.
Umarım işinize yarar. Hepinize kolay gelsin diliyorum. Bol başarılı bir yıl diliyorum çocuklar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.